Nazlı yarım bir haber ver sıladan. Dağlar karın attıysa geleyim. Gelin kızlar dumanlı da yayladan. Koyun kuzu gittiyse geleyim. Yar mektup yaz geleyim. Bir haber ver geleyim. Yine yeşerdi meşe dalları, ılıdım ördek yüzen gölleri. Gün yamaca giden çamur yolları, madımaklar tuttuysa geleyim. Yar mektup yaz geleyim.
Sevgili dostlar, Kabakboğazı köyündeyiz. Çat kapı yaptık. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Nasılsın?
Şükür Allah'a Eyüp.
Lütfen ses ayarlarınızla oynamayın. Ee, delikanlımız biraz işitme kaybından dolayı biraz bağıracağız.
Siz nasılsınız siz?
Allah razı olsun, iyiyiz.
Allah iyiliklerinizi versin ya Rabbil Alemin.
Amin, amin cümlemize. Bir tanıt kendini bize.
Adım Dursun Akdağ.
Yaş kaç?
bin dokuz yüz kırkta tevellüt, otuz dokuzun hareketini biliyorum.
Maşallah ya dayıcığım. Vallahi maşallah. Sen tek mi yaşıyorsun?
He?
Tek mi yaşıyorsun?
Ne teki ya? Üç dört tane karı var. <laughs>
Agam bizimle dalga geçiyor. Repliği geldi Şener Şen'in. Yani hanım kaç tane?
Biri öldü, ikisi duruyor.
Ciddi misin dayım ya? İki tane mi var?
İki tane.
Biri vefat etti.
Evet.
Üç evlilik yaptın.
Üç.
Niye böyle yaptın? Sevdin mi?
<laughs>
Bir gitti. Tamam. Rabbim mekanını cennet eylesin.
Allah rahmet eylesin, öyle bir eksuataydı ki came girsin. Beş vakit namazını hiç bırakmazdı. Birinin çocuğu ağlasa onu severekten getirir, yumurta yumurta verir, sesini keserdi. Öyle bir eksuataydı.
Peki ondan sonra neden iki evlilik yaptın dayıcığım?
Onun çocukları öldü. Ondan sonra bir kız aldık, kaçtık.
Kaçırdın mı?
He.
Bir tane kaçırdın. Bir tane kaçırdın.
İki, iki, iki tane kaçırdık.
Peki.
Sonrakini de kaçırdık. <laughs> İşte birini düğünden aldık da ikinciyi çocuklar durmayınca aldık.
Şimdi ikisi de ee, anlaşamazsa Allah korusun üçüncüyü üçüncüyü
Ah sağlam olsam dördüncüyü
zor değil mi iki hanımla?
benim tükürdüğüm tükmük yere düşmüyordu. <laughs> Sen. Ya biz bir karıya söz geçiremiyoruz. Siz klibiksiniz diyorum oğlum. <laughs> Klibik. Vallahi aklı kesen iki de alsın, beş de alsın. Genç olsak daha neler yaparız ama yok bir evlilik evlilik değil, çoluğumuza çocuğumuza yani.
Bir beş evlilik daha yaparız dayıcığım genç evlatlara.
He. on sekiz çocuk.
on sekiz tane evlat var maşallah. Torun kaç tane?
Be, beşi oğlan, torunu bilmiyorum, torunu.
Say- sayısını bilmiyor torunun. Yani üç hanım on sekiz evlat, artık torunun sayıları, sayılarını bilmiyorum diyor.
Vallahi bilmiyorum canım, torunun sayısını ne bileyim ya. Oğlan evlendi, çocuğu oldu, torun evlendi, çocuğu oldu, kızlar evlendi, çocuğu oldu, kızların çocuğu oldu. Ben ne bileyim ne diyeyim.
Hayata yeniden gelmiş olsan dayıcığım, yeniden hayata gelmiş olsan yine üç evlilik yapar mısın?
Beş de yaparız ama gitti. <laughs>
Aklı fikri evlilikte dayımın yani. Evlenemeyen gençlere bir tavsiyen var mı? Sen üç tane evlenmişsin maşallah.
Evlenemeyen gençlere diyorum ki benim torunlarım benzer evlenmez daha duruyor. Oğlum, sevdiğin kıza benimle evlen de.
Açıl.
Boyuna evlenek de, şunu de, bunu de.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Var mı sözün isteyin?
Sizin varsa söyleyin.
Yılmaz da bizim memleketten, Tokat'ımızın güzel köyü Kabak Boğazı'ndan herkese selam olsun sevgili dostlar. Güzel köy Kabak Boğazı'ndayız ve ben her köyde bir Türkan Şoray, Kadir İnanır bulmak zorunda mıyım? Evet, bulmak zorundayım. Böyle selamünaleyküm.
Selam, merhaba, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız? Anne merhaba. Nereye böyle düğüne mi gidiyorsunuz? Hanımı aldın.
Hava almaya, hava almaya çıktık.
Ha, hava almaya çıktın.
Evet, bu güzel havayı nerede bulalım?
Çok takdir ediyorum dayımı ya. Yani hava almaya tek gitmiyor. Hanımıyla beraber gidiyor maşallah.
Elbette elli senelik işim.
elli senelik.
elli ya.
Amcamın kızı, amcamın kızı elbette.
Amcanızın kızı. Gönül koydun. Baba dedin. Ben emmim kızına sevdalanmışam.
Evet, evet. Aynen öyle.
Babaya açılabildik mi ya? O dönemler böyle babayla konuşmak zordur.
O dönemlerde e, nişanlını görmek bile zordu.
Öyle mi?
Ya düğünün olana kadar böyle Irak'tan gö gö görüyordum.
Dur.
Böyle sohbet yoktu.
Şimdi bir tanıyalım. İsim neydi dayıcığım?
Şahin Akdağ, Emine Akdağ.
Şahin Akdağ, Emine Akdağ.
E, bu benden üç yaş büyük. Ben seksen yaşına yanaşıyorum. Bu aşağı yukarı seksen iki seksen üç yaşında.
Abo, büyükle evlen zengin ol demişler. Bilmiyorum ama <laughs> zengin de olduk mu bilmiyorum.
Zengin olamadık. Halımızla kavruluyor yani.
Vay kurban olam sana ya.
<laughs> Allah razı olsun.
Gönüller zengin olsun. Boş.
Gönüller zengin olsun elbette.
Bir evlattan sonra daha çok sımsıkı birbirinize bağlandınız.
Bir e. Sıkı sıkı bağlandık. Hem de nasıl? Yani anca anca Cenab-ı Allah ölüm ayırır bizi. Başka kimse ayıramaz.
Of vay kurban olam şu sözlere bak ya.
Kaynanam verdi haber.
Ha, kaynanan dedi, kaynanan olacak e, teyzemiz ne dedi sana?
Allah'ın emriyle e, Şahin oğluma seni istiyorum dedi.
Abo sana mı dedi bunu? Direkt.
Aynı, aynen öyle.
Evet, evet, evet.
Sen ne dedin? Bir şaşırdık mı, şok olduk mu?
<laughs> Yok, beklemiyordum.
Yoksa bekliyor muydun böyle bir teklif?
Aslında Allah razı olsun.
Amin.
Kayınvaliden sana dedi ki ben seni oğluma alacağım. Sen ne dedin annem?
Aynen öyle. Hiçbir şey demedim.
Demedi mi ben kaynanayla oturmam?
<laughs> Yok demedim.
Tabii o dönemler.
O dönemlerde kaynımızla oturuyorduk. Kaynarımız, kaynanamız hep birliydik.
Cümbür cemaat.
He, aynen öyle.
Evet, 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 evet.
Ama güzel günlerdi.
O, o günler bu günlerden daha güzeldi.
Aynen.
Değil mi?
O günler bu günlerden
Yani
Aynen, aynen, aynen.
daha güzeldi.
yani yer yatağı serilir, bütün kardeşler yatardı ama şimdi yani birlikte yatan kardeşler koca evlere sığmıyorlar maalesef.
Aynen öyle.
Zaman çok kötü oldu.
Aynen, aynen. Aynen. O yanki de oğlumun evi, bu yanki de oğlumun evi. Oraya kadar gideyim, geri geleyim.
Bir tur atıyorsun,
Evet.
He.
bir dolanıyorsun evlatları.
Aynen, aynen.
Elbette.
Evlerini dolanayım, evlatlar yok şimdi hali. Bir tek bu, bu var yanımızda.
Ha, gurbetteler.
Hep gurbetteler.
Evlatlar gurbette. Annem diyor ki günlük evlatlar gurbette ama evleri burada, evlerini dolanıyorum diyor. İşte ana yüreği ya. Anadolu ana yüreği, can kurban sana.
Aynen öyle, aynen.
Yani günlük bakarsın değil mi, gidersin.
Her dakika, her saniye.
Şimdi e,
Yıl dönümünde kutlarsın. Evlilik yıl dönümünü kutluyor musun?
bizim bura adet yok o. Köylerde o adet yok.
Niye olsun bu adeti sen başlat Kabakboğazı köyünde.
Bu olsun daha güzel bir şey, daha güzel bir şey ama işte nasılsa adet
Ee, Bak, bazı diyeyim ki sen bana çiçek almıyorsun, ben, sen bana yüzük altın almıyorsun diyorum.
Ay kurban olam sana, kurban olam.
<laughs>
Bak bak bak.
Bu da diyor ki ileriden de alışkın değilim, alıştırmadın bir diyor.
Öyle mi diyor?
He.
E sen demek çok naz etmedin nişanlılıkta.
Yok.
yok.
Ya böyle biraz nazlı olacaktın annem. <laughs> Ya nazlı olmazsan ne çiçek ne bilezik.
elli yıllık mutlu mesut bir yuvanız var. Size de sorayım bir soruyu. Ee, mutluluğun formülü nedir? elli yıldır, bak elli yıl kolay değil, dile kolay. Sizce efendim dayıcığım?
Sevgidir. Sevgidir, sevgi. Hanıma sen nasıl?
Aha şöyle etmedi daha bu zamana kadar.
Nasıl etmedi?
Aha böyle etmedi.
Vay, böyle etmedi.
He.
Yani ne derler, bir piske bile vurmadı mı? Helal olsun. Vallahi helal olsun Şahin dayı. Hiç kırmadı seni.
Yok.
Hiç sevmediğin bir e, ahlakı var mı Şahin dayının?
Asla.
Yaptığın her yemeğe yer mi yoksa seçici midir böyle?
Yok. Yapma.
Öyle bir şey yoktur.
Yok yok. Evet.
Yani e, bir bardak bir bardak suyundan e, bir dilim ekmek de olsa o baldır.
Bana yardım eder.
Vay, can kurban vallahi. Yeter ki hanımın elinden olsun yani. Kuru ekmek olsun baldır diyor.
Gücü yetmiyor, hamur yoğurma makinesi bile aldım.
Öyle mi?
Heh.
Hanıma gücü yetmiyor diye hamur makinesi aldın.
Evet. Gücü yetmiyor, hamur makinesi bile aldım şimdi.
Ya maşallah size ya vallahi.
E, bileğim bükmüyor, yoğuramayayım dedim. E, pişiriyorum da yoğuramayayım dedim. otuz beş kiloluk hamur makinesi aldı.
Şahin dayı seksen üç yaşındayım dedin. De, doğru mu? seksen üç yaşındayım dedim.
seksen üç.
Şahin dayı ne anladın bu yalan dünyadan?
Bir, bu dünya iki kapılı bir han, birinden girdim, birinden çıktım gidiyor. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Sadece efendilik, dürüstlük. Ben bunu biliyorum, başka bir şey bilmiyorum. Yani ne yaparsan yap, hiçbir şey ifade etmiyor.
Ne yaparsan onu götürürsün.
Dürüstlük, temizlik ifade ediyor.
Çok doğru. Sen ne anladın Emin annem hayattan?
Ne anlayayım kardeşim? Kurban olduğum canına. Ne anlarım? Eh Allah'ım ya Rabbi günlerimizi aratmasın.
Bu da küçük, ben, benim küçük biraderim.
Amin. Amin. Aleykümselam. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben
Biz de, biz
Çok memnun oldum.
teşekkür ederim, sağ
de
Allah'a
olasın.
teşekkür edeyim.
emanet olun diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tatlı muhabbetiniz için Allah razı olsun.
<laughs>
Çok çok teşekkür ediyorum.
Cümlemizden beklerim gözlerim yine yazın gel Allah izin verirse.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bunlar da küçük gelini.
Annem benim. Çok teşekkür ediyorum. Hadi e, gurbettekilere de bir selam söyleyelim. Kim var gurbette?
Gurbette hep e, üç oğlum, bir kızım, yeğenlerim, hepsi gurbette.
Gurbettakiler hep hep gurbetteler. Gelinlerim,
Selam olsun.
Hepsine selam
gelinlerim
Hepsine selam
olsun.
hep
olsun. Tüm
Hepsine,
selam olsun, hep
tüm gurbetçi
hepsine, hepsine.
selam olsun.
kardeşlerimize Tokat, Kabakboğazı köyünden selam olsun efendim. Sesimizi duyan herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
He.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Allah'a ısmarladık diyorum.
Hadi güle güle, hadi.
Kendine iyi bakın. Vallahi can kurban size. Çok memnun oldum.
Hadi Allah'a emanet.
Çok çok memnun oldum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Hamdolsun. İyiyim sizi.
Merhabalar efendim. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz
Sizi gördük daha iyi
Merhabalar.
oğlum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Kabak, Allah razı olsun. Kabakboğazı köyünde herkes temiz hava almak için kapıdalar. Vallahi manzara çok güzel. Beyazlarla kaplamış Kabakboğazı köyümüz. Bir tanıyalım efendim.
İbrahim Akta.
İbrahim Akdağ.
Akta. Şükriye Akta.
Şükriye
Şükriye.
Eşi.
Akta.
Eşim.
Şükriye Akta.
Şükriye Akdağ.
Evet.
Yaşlar kaç?
Yaş karışık. <laughs>
<laughs> Niye karışık?
Yaş, yaş oğlum benimki yetmiş dört.
Aranıza gireyim şöyle. Niye bu yaşlar karışık? yetmiş dört yaşındasın siz efendim.
Evet.
Ben elli üç doğumluyum. Kimlik, kimlikte elli üç, doğum kırk dokuz.
Doğum kırk dokuz.
<laughs>
Ne yapıyor kırk dokuz doğumlu?
altmış, yetmiş altı.
yetmiş altı sen annem?
yetmiş dört.
yetmiş dört yaşındasın.
Evet.
E niye karışık dedin ki yaşlar?
elli üç doğumluyum kimlikte.
Ha, ondan dolayı.
<laughs> Ondan dolayı var.
Ondan dolayı dedin.
Varmamda da iki yaş büyüdü.
Efendim?
Bana, ben ona varmamda da benden iki yaş büyüdü.
Hmm. Ba iki yaş.
He.
Aranızda iki yaş var.
He he.
Ha, anladım. Nereye gidersiniz böyle?
Burada yok. Hiçbir yere gittiğimiz yok.
Yok oğlum. Biz burada yok.
İstanbul'a gidiyor, geri geliyor.
İstanbul'a çocuklarımız var. Kızlarımız var, torunlarımız var. Muhtarımız bu.
Öyle mi? Tanıştık muhtarımıza.
He he he.
Neler yapıyorsunuz köyde?
Köyde ne yapak?
Hayvancılık, reçberlik, reçberlik.
Hayvancılık yapıyor. İreşberlik yapıyor. Çocuklar geliyor, ekiyorlar. Biz de işte gücümüzün yettiği kadar bu burayı bekliyor oğlum.
Burayı bekliyorsunuz. Vatanı bekliyoruz diyor annem.
Vatanı bekliyor, vatanı.
Beyle berabersiniz.
Vatan. Evet, beyle beraber.
Kaynana kaynata.
Onlar gitti. Allah mekanları cennet olsun.
Amin. Kaynanayla yaşadın mı annem?
Yaşadı.
Öyle mi?
Allah kaynanamı da kaynatamı da cennette yaşasın.
Amin.
He, kaynatamla yaşamadım da kaynanamla yaşadım.
Vallahi ne güzel ya.
Mekanları cennet olsun. Allah razı olsun onlardan. Bize bu yurdu yuvayu bıraktıkları için.
Çok sever miydik rahmetliyi?
Elbet severdim.
Hani derler ya gelin kaynana çok böyle.
Sevmem mi? Yok, bizim kaynanamız çok zorlu kaynanaydı. O da bizim için zorluyordu. Biz de gelinlerimiz için zorluyor. Oğullarımız için zorluyor. Hep İstanbul'dalar. Çok.
On çocuk, on çocuk var, onu da yok burada, hiç yok.
He.
Kaç çocuk var abim?
On tane.
Maaşı milli takım <laughs> on tane evlat mı var?
He he.
Onu da gurbette.
Gurbette. Ot, yok.
Burada değiller.
otuz sekiz tane de torun var.
otuz sekiz tane maşallah. on evlat otuz sekiz tane torun sahibi abimiz. Siz de tabii zaman zaman gidersiniz yanlarına.
Gireriz.
Beyle anlaşamadığın konular olur mu?
Yok, çok seviyorum.
Aa öyle mi?
Yok, he, hiç çok seviyorum vallahi.
Ne kadar seviyorsun beyi?
Aha, bu dünya kadar seviyorum.
Of dünya kadar.
Eyvallah.
Beyi.
Ben çok seviyorum hocam. <laughs>
Maşallah. Siz ne kadar seviyorsun bak dünya kadar seviyorum beyimi diyor.
Şimdi bak, evvela eş, ondan koca, karı. Daha kimseden fayda yok.
Çekiliyor gidiyor.
Doğru. Hayır canım, şimdi annem dedi ki ben diyor eşimi dünya kadar seviyorum dedi. Sen ne kadar seviyorsun?
Ben de onu ben de ben de onu seviyorum canım.
Ne kadar seviyorsun?
Onu sevdiğinden daha üstün seviyorum.
Of, o zaman ne diyelim, dünyadan daha büyük her şey.
Eyvallah.
Peki.
Eskiler vardı yavrum, ne varsa eskilerde vardı.
Doğru diyorsun.
Yeniler şimdiki. Evveli biz on çocuğum vardı, İstanbul'dalardı. Oğlum gel sizi nişanladım, parmağınıza yüzük taktım diyordum. Geliyorlardı, ana kim aldın, şunu aldım, işte bu. Bir de düğün ediyordum. Burada anam düğünler, şeyler, koyunlar kesiyorduk. Haftalarca yemek döküyorduk. Fena güzel düğün oluyordu. Şimdi İstanbul'da
Ah o günler, ah o günler. Şimdi
Nerede, nerede bulacağız şimdi o günleri?
şimdi İstanbul'da bir gün iki gün şimdi bir şey, bir salon tutuyorlar.
şimdi
İki saat, bir saat. Yallah.
<laughs> kurban oldum. Şimdi dedi ki beyi dünyalar kadar çok seviyorum dedin. Yani se- severek mi aldın ya, abayı yakmış mıydın?
Seviyorum yavrum, niye sevmiyorum? Beni de yine. Ben onu hiç görmedim, o da beni görmedi. Evvel aynı köydeydik ama birbirimize, benim evim o geçedeydi, bu bu geçedeydi.
Ama aynı köyden değil misiniz?
Biz görüşme yoktu.
Ama fırına hiç mi gömbe yapmaya gitmezdin? Çeşmeye su taşımaya görmüştür mutlaka.
Şimdi o da var diyordu. Ben de ev kızıydım. Yine de görüşüyorduk da, yani yüz yüze görüşmüyorduk öyle öyle.
Şundan dolayı o, o dönemler o evet yasaklar vardı.
Eskiden yoktu öyle. He, eskiden yoktu.
Şundan dolayı sordum. O kadar içten söyledi ki ben eşimi dünyalar kadar çok seviyorum.
He.
Seni istemeye geldiler.
Geldiler.
Bunu ama bunu tanıyordun değil mi be, e, a, abimi?
Kaynanam geldi. Kaynatam yoktu. Tanıyordum, tanımam mı? <laughs> Gene köylü köylümüz olduğunu biliyorduk he.
Yani biliyordun sonuçta. Sen ne yaptın? Direkt okey dedin.
He, okey dedim. Bana sormadılar bile.
Ya okey deme diyordu, ana baba okey diyordu. <laughs>
Ama bak e, sevmiş annem de seni.
Ya tamam da ana baba okey derse biz okey diyorduk. Yoksa ana baba okey demezse biz diyemiyorduk.
Doğru. Doğru diyorsun. O dönemler öyleydi.
He, o dönem öyleydi.
Annem şimdiki gençlere tavsiyen ne olur? Ne söylemek istersin?
Ne mi söylüyorum? Eşleriyle mutlu tatlı olsunlar. Hiç birbirlerinden ayırmasınlar, sevsinler, saysınlar birbirlerini. Mutlu tatlı olsunlar. Mutluluk tatlılık. Kaynanalarına, kaynatalarına saygıları saygılar olsun. Benim oğlum iki gelin aldı. Çok şükür Allah'ın birliğine. Benim gelinlerim gibi gelin nasip etti gelinime de.
Amin. Ne güzel.
Çok şükür. He.
Güzel.
Gelinlerim de çok iyi, oğullarım da çok iyi, torunlarım da çok iyi. Ben çok memnunum gelinlerimden.
Maşallah Rabbim.
Maniye maraz derler, güzele kiraz derler. Yarından ayrılana yana yana gez derler.
Of of, hadi bir tane daha.
Mani benim ezberim, kan ağlıyor gözlerim. Ben o yarın yolunu ölenece gözlerim. Heh, oldu mu?
Oldu. Çok da güzel oldu.
<laughs> İşte bu yavrum he.
Çok teşekkür ediyorum.
Hadi.
Ağzına diline sağlık.
Hadi.
Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum.
He.
Çok çok teşekkür ediyorum. Merhabalar annem.
Merhaba, hoş geldiniz yavrum.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
O kır saçlarına kurban olan ben. Adın ne senin?
Sağ ol Cemile.
Cemile.
Heh.
Yaş kaç Cemile anne?
seksen yaşından fazlayım.
seksenden.
He.
seksene kadar saydım, daha saymıyorum diyorsun.
Yok.
Yeter.
<laughs> He, seksen ya.
<laughs> Ne kadar güzel. Böyle elinde bakraç nereye gidersin?
İ inek sağacağım burada.
Bu maşallah sana.
He.
İnek sağacaksın.
He.
Sen mi sağıyorsun inekleri?
Yok, makine sağıyor.
He, makine sağıyor sen.
He, ben de yanda duruyorum, cücüğüne takıyorum. He.
Makine sağıyor.
Makine sağıyor. He.
Sen, sen kim? Sen, sen kimle yaşıyorsun burada?
Ee, ben beyimle yaşıyorum.
Bey nerede? Gelmiyor mu bey buraya?
Afurda.
Ha, ahurda sen onun yanına gidiyorsun.
He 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 he.
Yardım ediyor sana.
He. Var, afuru gör, var, iki tane oğlum var.
Evlat var mı?
Bir de kızım İstanbul'dalar.
Neredeler evlatlar? İstanbul'dalar.
He.
Kabak Boğazı'na genç bulamazsınız sevgili dostlar.
Yok yok yok.
Gurbetteler.
Hep gurbetteler.
İstanbul'a git, İstanbul'a git. Hep ahtağdı böyle.
Öyle mi? Hep Akdağlar.
He he he. Vallahi böyle şey Taksim Beyoğlu böyle hep sıra sıra üstüne.
Oo maşallah Taksim Bey, Seferoğulları gibisiniz maşallah.
Kabile
Vallahi Seferoğulları gibi Akdağ <laughs> ailesi.
Ne diyor? Ne zaman geldin?
E, iki saat önce geldim.
Ey, gülerek gel, hayırlı gel.
Dediler ki sağ ol, Allah razı olsun. Çok güzel teyzeler, anneler var orada.
Hadi bir bardak çay mı iç?
Allah razı olsun. Sana, sana kurban olurum ben.
Çay tutayım, yemek hazırlayayım.
Çok sağ olun.
Buyurun.
He.
Allah razı olsun.
Muhtarın hanımı koyu orada biz var.
Sen de bilir misin mani? Söyler misin?
Mani söyleyemiyorum ben, ihtiyarım.
Öyle mi?
<laughs> Yok, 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 ihtiyarım ihtiyar.
Yok canım. Hiç de ihtiyar gibi durmuyorsun maşallah vallahi. E, bey kızar mı kız nerede kaldın diye?
Maniden haberim olmaz. Oh. Yok, kızmaz.
E, derse ki ne diyecek? Bir geveze sunucuyla karşılaştım dersen.
Afuru görür. Afuru görür. Şimdi.
O ahuru mu görüyor?
He, he, o afuru görüyor.
Ama seni bekler, geç kalırsan kızmaz mı?
Yok, kızmaz.
Öyle mi? Bey sinirli değil o halde.
He. Yok. Sinirli de oldu.
Öyle mi?
He.
Yoksa senden çekinir mi?
Yok, çekinmez. Benden ne çekinsin?
Lan bunlar çekinir adamdan oğlum.
Öyle mi?
Yok, yok. İki oğlum var İstanbul'da.
Selam et onlara, selam olsun teyzemizin evlatlarına.
Selam olsun oğullarıma. Gülerek dursunlar. Allah hayırlı hayırlı gitmeler nasip etsin.
Amin, amin.
Ya Rabbim nasiplerini bol etsin. Hayırlı günlerinden günleri geçsin.
Amin. Böylece duamızı da aldık Cemile annemizden.
He he.
Size de hayırlı yolculuklar versin.
Vallahi sağ ol, Allah razı olsun. Görüşürüz inşallah.
Uf, hadi.
Cemile annemizi fazla çeneye tutmayalım.
He.
Çünkü beyin sağı solu belli olmaz.
He, olmaz. Tabii tabii.
Sen nerede kaldın der. Allah korusun benim yüzümden aranız açılmasın, üzülürüm.
Tabii tabii. He ya. He, hadi gülerek gidin.
Sağ ol. Allah'a emanet ol. Sen de gülerek git.
Allah hayırlı hayırlı gitmeler nasip etsin.
Amin. Amin. Bu sarı ineği fazla bekletmeyelim.
He.
Sütler dolmuştur.
He. He. Hadi, hadi gülerek siz de gidin hadi.
E, yolun açık olsun. Hadi görüşürüz.
Sağ olun hadi.
Görüşürüz.
Mahmut abimizin misafiri olduk. Şahin dayımızın misafiri olduk. Köyde delikanlı arıyordum. Şahin dayı ben varım dedi. Bu köyde delikanlı olarak <laughs> değerli Mahmut abime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel, çok güzel ağırladı bizi.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
En çok sevmiş olduğum, teşekkür ediyorum.
Sevgili Tokat da hoş geldi bu arada. Hoş bulduk abi.
Çok en çok özlemiş olduğum ortamlardan bir tanesi kuzine sobası ve çocukluğum aklıma geldi. Ee, o çocukluk döneminde okuldan koşarak gelir, oduna giderdik. <laughs> Kardeşim geldi. Ben e, özledim. Ya insan soba çatmak deriz biz, bilmiyorum ama sizler ne dersiniz? İnsan soba çatmayı özleniyor vallahi. Kestane, kestane için çok çok teşekkür ediyoruz Mahmut abimize. Ee, çok muhteşem, doğal, mütevazı bir ortamdayız. Çok yakında Kabak Boğazı'nda güzel röportajlarla sizlerle birlikte olacağız sevgili dostlar.